Arkadaşlar merhaba. Bugün büyük gün. Ee, civcivlerim artık bayağı büyüdüler. Bunları e, normal kümese sokmaya çalışacağım. Bugün gün boyu <laughs> bahçede tavuklarla, diğer tavuklarla birlikte dolaştılar gün boyu. Sıkıntı olmadı. Hatta e, büyükler hiç sıkıntı yapmadı da bu küçükler, civcivler e, gidip kafa tutmaya başladılar. Şunları e, şimdi içeriye sokmaya çalışıyorum. Bakalım ne yapacaklar. E, eğer <coughs> aynı yerde kalabilirseler, onlar şimdi kendi kümeslerinin yoluna, Allah'ım yarabbim, nasıl da yollarını biliyorlar. Kendi yerleri burası, oraya gitmek istiyorlar ama kapıyı kapattım. Bu büyüklerin kümesine gitsinler diye. Bakalım ne yapacaklar. Allah Allah. Bir gitsinler bakalım. Şimdi bu gece bırakmaya niyetim vardı ama belli olmaz, sabaha kadar bunları katledebilirler. Ee, civcivlerimiz tamam büyüdü ama çok da büyük değil tabii. Sonuçta diğerleri ne yapacağı belli olmaz sabaha kadar. Yarın e, bunun denemesini yapacağım ben. Gündüz ben de yanlarındayken kümese sokmaya çalışacağım onları. Anneleri şey e, yalnız olarak bakalım ne yapacaklar. Ama bu arada e, şu bir tanesi korka korka giriyor içeriye ama gir bakalım kızım, hadi gir. Aferin kızıma. Bu paçalı tavuğumuz, civcivimiz. Bu girdi. Şu diğerlerine bakalım <laughs> girebilir mi ve diğerlerinin tepkisi ne olacak? Hadi, hadi bakalım. Allah Allah. Bunlar kendi yerlerini biliyorlar. Şu beyaz olanı horoz. Hadi bakalım gir, girin. Bunlar e, bulundukları yerde hiç tünek yoktu civcivhanede. Acaba ne yapacaklar şimdi? Hadi gir bakalım. Gir, gir, gir. Bunlar hepsi girdi. Bir tane sadece horoz girmedi. Şöyle bir içeride kalsınlar. Onlar içerideyken hadi gir bakalım. Git. Git. Hadi bakalım. Hadi gir sen de. Gir. Gir kızım. Hadi, hadi, hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bakalım. Dur. Hadi. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Şunu. Heh. Giriyor. Evet. Girdi. Şimdi kapıyı bir kapatalım bakalım ne yapacaklar. İnşallah kan gövdeyi götürmez. Şimdi sadece denemelik biraz tutayım onları içeride, bakalım ne yapacaklar.
Şu eski anne <laughs> alt follukta yatan. O gene bugün kurç, kurk olduğunu gördüm. <coughs> Pardon. Şu üstteki de beyaz olan değil de onun e, altında bir tane daha var. O kırmızılı siyahlı olan. E, o da gurk. İkisi de gurk yatıyor. Yalnız üsttekinin altında yumurtalar var. Alttakini tamamen boş bıraktım. E, alttaki yeni çünkü civcivlerinden ayrıldı. Yeni normale bindi. Ay ay. Ay. Şşt, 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 hey. Aa. Anneye ne yapıyor ya? Ya sen küçüksün dur. Allah Allah. Nasıl bir öfke ya? Şu küçük olana bakar mısınız? Anne gurk. Ee, o daha şiddet meyilli ol- olması lazım ama şu küçük olanı. Horoz da değil üstelik, tavuk. Çok ilginç. Allah Allah, çok ilginç. Ben tavukların e, bunlara zarar verebileceğini düşünüyordum ama bu civcivler yeni nesil Z kuşağı dedikleri bu herhalde. Kafa tutuyorlar baksanıza. Şimdi e, folluklara da bakalım çıkacaklar mı? Çünkü folluk deneyimleri hiç olmadı. Folluğa hiç çıkarmadım onları ben. Bulundukları yerde folluk yoktu civcivhanede. Bakalım <laughs> nedir durum? Horoz. Aa! Yani şu civcive ben kızmaya başladım. Heh, heh, heh. Çık bakalım hadi. Ee, horoza bakar mısın? Hanımın nasılsa savundu. Aferin horoz. Dağdan geldim, bağdakini kovuyorsun sen civciv. Aferin horoza. Bakın e, civcive zarar vermedi. Sadece tavuğunu korudu. Aferin horoza. Civcivleri e, bu akşam bırakmayacağım burada. Şimdi çıkaracağım onları birazdan. Çünkü e, sürekli gözetimimde olması lazım. Hiç belli olmaz. Kavga ederler falan. Diğer <coughs> bunlar <laughs> küçük ama hallerine bakmadan saldırıyorlar diğerlerine. Bu civcivler bugün gün boyu ön bahçedeydiler. Burada hep otlar yediler. Normal yem bulamadılar. Yem yok çünkü orada. Burada nasıl da yeme saldırdılar. <laughs> Ama renkleri ne kadar güzel maşallah. Berrak. Şu horozun renginin güzelliğine bakar mısınız? Horoz bakalım ne yapıyor? Horoz, horoz babalığını yap lütfen. Zarar verme. Ay! Horoz! Aa, gücü yeten yetene mi ya? Ben gene de bir hafta daha erteleyeyim bunların e, normal kümese geçişlerini. Belli olmaz çünkü. Şimdi ben e, yarın da buradayım. Yarından sonra gideceğim. Yarından sonra gittiğimde hadi gel. Gel. Çıkın dışarı hadi. Civcivlerde de acayip cesaret var ama. Hadi gel. Çıkın dışarı çık. Çık. Allah Allah. Ya siz buraya sonradan geldiniz. Diğerlerinden daha yerli bunlar. Horoz kızıyor. Bunlar hepsi e, tüneklere tünediler. Şu <laughs> en sondaki ataks bir süredir çok kabarık bir şekilde dolaşıyor. Acaba <coughs> tam bilemiyorum ama bu atakslarda e, gurk yatma durumu var mıdır acaba? Köy tavukları yatıyor da atakslarda hiç duymadım. Belki olabilirdi ama imkansız değil tabii hiçbir şey. Ama e, benim bildiğim kadarıyla atakslarda yok gurk yatma. Ben şu civcivleri alayım dışarıya. Gel, gel. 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 Hadi gel. Eyvah, bunlar dışarıda çıkmıyor şimdi. <laughs> Hadi çıkın dışarı bakalım hadi. Hadi. Gel, gel. Allah Allah. Bu hop. Bunlar kan gövdeyi götürecek içeride. Gel, gel. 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 Hadi gelin bakalım gel. Civcivler çıkın. Çıkın bakalım. Civcivler çok fena çıktı ya. Ben bunlardan böyle bir şey <laughs> hiç tahmin etmiyordum. Anneler zarar verir diye düşünüyordum ama civcivler fena sıkı çıktı bunlar.
Hadi kızım çıkın. Hadi. Çıkın dışarı bakalım. Dışarıda çıkmıyorlar. Çıksalar kendi kümeslerine alayım onları da. Çünkü bunlara güvenilmez. Sabaha kadar kan gövdeyi götürür burada. Aferin bu adama. <laughs> Babalığını da yapıyor. Her yönüyle mükemmel bir horoz. Maşallah. Çok tatlısın sen. Çok tatlısın sen. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi. Aa, bunlar kıtlıktan çıkmış gibi. Heh, horoz çağırıyor. Bunlar civcivler horozun çağırmasını pek bilmiyorlar. Hadi bakalım dışarı. Civcivler. Maşallah hepsi farklı farklı renklerde. O kadar güzel renkleri var ki. Bayılıyorum renklerine. Hadi gidin yerinizde yiyin hadi. Kendi kümesinize gidin hadi. Orada yiyin. Bunlar anlaşıldı ki bugün e, normal kümeslerine alamayacağız. Büyük kümeslerinde duramayacak. Hadi çıkın bakalım dışarı siz. Çık. Kızım sen niye yatıyorsun ki? Seninkinde hiçbir şey yok altında. Hadi öbürü neyse. Hadi kış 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 kış. Hadi hadi hadi. Şu tamam. Bunun altında var yumurta ama öbüründe hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Ben şu civcivleri yerine koyayım. İnşallah bu sefer de büyük kümese girmeye çalışmazlar. Aferin horozuma. Hadi bakalım. Hadi. Hadi girin içeri hadi. Hadi yavrular. Hadi hadi. Hadi. Hı. Hadi. Hadi geç. Hadi yavrum. Of, çok uğraştırdınız beni bugün. Ha. Çok yoruldum zaten. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Oradan değil kızım. Hadi, hadi bak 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 bak. Allah'ım yarabbim. Hadi. Şşt. Kış kış kış. Hadi. Hadi gir bakalım içeri. Heh. Heh. Aferin size. Tamamız.
Şimdi şu diğer kümesi de açalım. <laughs> Bunları da yerlerine koyalım. Akşam oldu zaten. Birazdan hava tamamen kapanacak. Hadi git kızım git. Oraya olur mu kızım? Nereye giriyorsun sen? Hayır, hayır. Tamamdır. Tavukları içeri aldık. <laughs> Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.